Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Taylan Botanik'teyim. Hani 2 ay kadar önce terasta yetişen güzellikler diye videosunu çekmiştim, yayınlamıştım arkadaşlar. Çok da izlenmişti. Şimdi Taylanbotanik yeni sukulent çeşitleri getirmiş. Onları merak ettim. Hemen geldim. Bakalım neler gelmiş. Hep beraber bakalım. Şimdi
Bunlar da temizlenecekti, fırsat olmadı.
evet. Şimdi buradan başlayalım bakalım. Şimdi bunlar yeni geldi değil mi Nursel? Hı hı.
Evet, onlar yeni geldi. Daha ben bunlara paylaşım bile yapmadım.
Evet.
Bunlar yeni.
Şunlar dam koruğu galiba. Öyle diyorlar.
Ne diyorlar?
Dam koruğu.
Ha.
Bunlar bahara doğru da bir güzel canlanır. Şu para ağacının renklenmiş hali.
Ve Verigata diyor diyorlar.
Hı hı. Çok güzel. Bu ne kadar burası Nursel? Şu kasa?
Orası 25 TL.
25. Hafta sonu canlı yayın yaptın değil mi?
Evet.
Nasıl geçti?
Güzeldi.
Cumartesi pazar Taylanbotanik canlı yayın yaptı arkadaşlar.
Yarın salı günü de var.
Salı günü de varmış yarın. Yani ayın kaçı oluyor? Bugün ayın 5'i.
5'i, yarın 6'sı.
Yarın 6'sı. İnstagram adresi Taylanbotanik Taylan. Yazarım ben ekrana. Takip etmek isterseniz, canlı yayınlara katılmak isterseniz takip edebilirsiniz. Şöyle. Para ağaçları ne kadar?
Rahatlığı 80.
80. Şunlar
Onlar 75.
75. Bunlar da çok güzelmiş.
Hı hı, 75 onlar.
Şunun benzerini almıştım ben senden.
Evet. Bu da 70 TL onlar. O tür.
70. Şu da çok güzel. Bu ondan zaten.
Ondan evet.
Hı hı.
Hı. Onlar.
Şöyle burası var mıydı?
Burası da evet.
Bu 25'liklerden herhalde.
Aa, 15 TL onlar.
15, yani buna 15 yazmış.
Evet, 15 TL yaptım ben onları.
Bunlar elegans mı acaba? Ona benziyor mu?
Ya ben onları tam bilemedim ne elegans mı diye.
Hmm. Bunlar üretimdeler ama yine de bir gösterelim. Çok güzel şeyler var.
Olur. <laughs> Onlar.
Biz almasak da seviyoruz bakmayı.
<laughs> Onlar üretimde.
Şu Lovely Rose herhalde renklisi.
Hangisi bu?
Şu.
Şu mu? Bu gül de diyorlar ona ama tam onlar biraz nadir tür.
Ha, işte Lovely Rose.
Onlar üretimde.
Evet. Ay ne güzel olmuş. Şunlar da taş kaktüs türünde herhalde.
Evet.
Değişik.
Onlar da kalmadı elimde.
Burası üretim mi? Şu an çektim.
Evet, onlar da üretim. Hmm.
Şu benim aldığımdan herhalde değil mi?
Evet, senin aldığından
Az önce anlattığımız. 50 lira mıydı onlar?
50 lira.
Bu taş kaktüsler ne kadar?
150 lira.
Evet, onlar.
O pembe çok zor büyüyor. Kalp kalbe.
Ha evet doğru, bak dikkat etmedim ben ona.
Evet, verigatalı. Hı.
O ne kadar?
Oh, onu üretime koydum. O çok zor şey yapıyor.
Ha.
Çoğalıyor.
Evet, bende yeşili var.
Aynen.
O çabuk büyüyor ama bu herhalde geç.
Aa, o geç büyüyor bu. Onlar. Onlar da evet.
Bu da aynı yön türleri var.
Onlar.
Bunlar ne kadar?
Onlar da üretimde benim.
Ha say tamam.
Son, aynen.
Sormaya gerek yok.
Son kalanlar onlar. <laughs> Yok yani.
Pulvinatalar.
Hı hı.
Bulmuşsun istiyordun değil mi?
Evet, buldum.
Bir ara.
Bazıları yoktu bana. Ben de üretim için aldım bazılarını.
Ay evet, şimdi çok güzel.
Bunlar satışta.
Sen bunlar satışta.
Evet.
Bunlar ne kadar?
Bunlar 30 TL.
Ay şunun tatlılığına bak.
Evet ya. Aslında biz buradan bakınca daha renkli görünüyor. Kamerada renkleri o kadar çıkmıyor aslında.
Evet.
Çok güzel rengi var şunun.
Çok tatlı bir pembe. Evet.
Şunun mesela.
Şuradan şöyle.
Şu pembe de çok güzel.
Evet.
Şunun, şunun.
Böyle somon rengi gibi.
Aynen.
O ortası pembe.
Ama şu da öyle.
Şu da çok güzel.
Küçük ama güzeller onlar.
Büyürler onlar.
İşte satılmayanı büyüteceğiz artık. <laughs> Üretim de yapıyorsun.
Şu da çok güzel. Şu.
Aynen. Yapraktan kolay da büyüyor. Kelle alıp da büyüyor.
Varsa alırım onları.
Bu 30 TL. Onlar 40 TL. Ha bak burada daha iyi çıktı galiba renkleri bunda. <laughs>
Şu baştaki çok hoş.
Aynen, o çok hoş. Hepsi aynı tür ama renklerinden çok aynen.
Evet değil mi? Bunlar da taç kaktüs türü herhalde.
Evet.
Ne kadar?
Verigatalı. 110 da ama 100 TL'ye veriyorum. Canlı yayında 100 TL dedim. 100 TL'den devam ediyorum.
Evet. Çok güzel ama.
Aynen.
Meraklılarına. Şunlar da güzelmiş bak arkadaki.
Evet onlar.
50 lira herhalde. Orada 50 TL gördüm ama.
Evet. Onun büyüğü vardı galiba ya. Ben aynı tür mü bilmiyorum, anlayamadım onu ama büyüğünü de göstereyim istersen bak.
Göster.
Hı, sen devam edecek misin? Bir bakalım aynı tür mü büyüğü mü?
Hadi. Burada ayı pençesi varmış.
Farklı diye aldım onu da.
Variegatesi.
Ayı patisi, ayı pençesi. Burası 50 lira böyle.
Ve sana da bir şey bakayım. Şöyle.
Ha, o mu?
Evet. Aynı mı ondan o?
Yok, aynı değil. Bu mavi tebeşir galiba.
İşte ben biraz benzettim.
Şey, evet benziyor ama aynı değil.
Benziyor ama şöyle.
Şey, ay taşı diye bir şey, sukulent var, ona da benziyor bu.
Değil mi?
Ya, bir türün bir sürü çeşidi var hani.
Bu işte benziyor da benzemiyor da.
Bence değil.
Aldım ama değişik diye. Ay, saksıda da duruyor.
Burada neydi bunların adı?
Onlar şey verigatalı.
Sen diyordun.
Kristatlı. Ay pardon. Verigatalı. <laughs> Kristatlı öbürleri.
Hı, minnacık bir şeker gibi.
Evet, 40 TL onlar.
Bunları 40 lira. Hay.
Evet. Cimnoların şeyine giriyor aslında.
Şurada çok güzel. Şunları da alayım.
Şöyle şunlara giriyor o böyle büyüyecekler.
Eçeveriyor herhalde bunlar. Hı.
Rengini koruyacak mı bakalım.
Bu kadar büyüyor yani.
Evet, daha da çok büyüyor onlar da.
Evet.
Renk geçişleri çok güzel oluyor onların. Cimnoların.
Bunları veriyor musun?
Yok, onları vermiyorum.
Vermiyorsun.
Bunlar da var.
Bunlar ne kadar?
Onlar pahalı. Hemen suyu alıyorum. Karıştırıyorum. 75 TL.
75 lira.
Aynen. 75 TL.
Bunları veriyor musun Nursen?
Onlar 550 TL.
550 lira.
Evet. Artık satılmazsa onlar anaç olacak.
Vay anasını.
Evet.
Şu aynı da çok güzelmiş. Siyah. Şu şirek kulağı galiba. Bak.
Aa, öyle galiba, onu bilmiyorum.
Ama hani hep gördüğüm şirek kulağından farklı. Biraz. Bunlar,
Bazılarını üretime aldık. Yaza doğru ne olacak?
evet.
Şunlar da
Bunlar ne kadar?
kaçmış ya? Bunlara gitmiş. Ha, bunlar 30 TL.
30 lira.
Evet. 30 TL onlar.
Trompete benzettim ama. Bunlar da melako.
Yok. Ben de onlara benzettim ama.
Şunu bakayım.
Bakayım.
Melokalar ne kadar?
Onlar da 35 TL.
35 lira. Evet, şöyle şu tarafa gidelim. Şunu ben aldım.
Bunu sen... Ay evet, tomurcuk da açıyor sana. Kısmetli.
Nerede bakayım? Hani kız tomurcuk tomurcuk yok.
Ha, bunu da zannettim ben.
<laughs> Onu.
Bunu gördüm ben. <laughs> Burada.
Evet, bunu alacağım inşallah. Renkleri çok hoş.
Tomurcuğu mu dedim acaba?
Evet, çiçek açmak üzere.
Şunu değiştiririz sana.
Şunlar neymiş böyle, nasıl değişik.
Bakayım. Ay evet, onlar değişik de onları da hiç dikenli onlar böyle şey gibi oluyor.
Aa, batıyor dikenli. Atlas türü olabilir belki. Ha?
Ahtapot türleri gibi böyle şey yapıyor onlar. Uzuyorlar ahtapottan. Bunları da 15 TL'ye verdim.
Hmm.
Buraya gitti. Şöyle.
Gördüm.
15 TL.
Bunlar çiçek açınca çok güzel oluyor.
Evet, pembiş pembiş onlar.
Evet, Instagram'dan sana ulaşıp almak isteyen alabilir, değil mi?
Evet. Onlar cimnolar mesela.
Şöyle yukarısı böyle dolu. Bakın.
Maymun kuyruklarımız var. Dolu dolu. Dolu dolu.
Hmm. Evet. Çok güzel formları.
Şurada var, şurada.
Şimdi şunlar 25 TL olanlar mıydı Nursen?
Evet, bunlar 25 TL olanlar.
Bunları da gösterelim.
Son kaldı işte, fazla kalmadı elimde.
Evet. Saksıları dolu dolu. Bakın 25 lira.
Dolu dolu.
Bunların bir adetini 25'e 30'a satıyorlar. Bakayım getir. Daha çiçek açmış.
Çiçek açmış, getireyim şöyle.
Evet. Ne güzel.
Dolu dolu.
Bunların çiçek açma zamanı herhalde. Benim evdeki de açtı.
Evet ya, bazı şöyle dolu dolu. Ha, şurada da var açmış.
Pink Lady.
Pink Lady.
Ay, Pink Lady diyorum.
Hangisi?
Lipstick.
O.
Şu. Hı.
Şu da şöyle.
Böyle 25 yani.
Evet. Yani bunun yanında şey var. Aloe vera. Bu da bronzelerden.
Evet.
Şu, bu 25 ama aloe vera olmayanlar 25 TL işte.
Hı hı.
Aloe vera'yı da zaten kim veriyor ki? 15'e 10 TL'ye aloe vera var mı? Bilmiyorum artık. Böyle yavruları da var. Bebişleri de var.
Evet.
Bunları da
Onu artık ilaç niyetine kullanıyorlar ya, krem gibi.
bak burada yavruları da var.
Yavruları var.
25 TL böyle.
Şunları da alalım.
Onlar bir ara çok güzel renkleriydi. Şimdi kıştan dolayı renk değiştirdiler. Ama çok bebek verdiler.
Hı. Evet.
Şurada bebeklerimiz var. Şurada var. Şurada.
Tamam.
Ben yaprakların yerine bebekler geliyor bunun. Ben onu fark ettim. <laughs> Ben onu gözlemledim ben.
Nodul olsa.
Bana mı öyle geldi bilmem.
Burası 100 lira herhalde. 100.
Onlar 60'a var, 70'e var.
Şurada 100 yazıyordu.
Şunlar 100, ha şunlar 100, bunlar 60 TL var.
Hı. Biraz doludan zedelenmiş herhalde bunlar.
Aynen. Aynen. Onları 40-50'ye. Onu da bazılarını kurtaramadık.
Şu çok güzel mesela 60 lira.
Cuma.
Hı hı. Ortadaki. Evet. Bunlar da mı 25?
Bunlar 70 TL bunlar.
Ha, 70 liraymış pardon.
Bunlar 70 lira. Yeni yeni kendine geliyor bunlar şöyle.
Evet. Coşmuş.
Şöyle kenarından yeni yeni kendine böyle geliyorlar. Saksı
Burası 90 TL herhalde. Öyle yazıyor.
değişiyor oranında. Yani şu tür, şunlar aynı tür.
Bak şu küçüklerin büyüğü herhalde bunlar.
Bu evet benziyor onun. Değil mi?
Hı hı. Elegans olabilir o. Bunlar da çok güzel büyümüş. Şöyle 60, 80, 80, 100.
100 var şöyle. Saksı değişecek. Daha fırsat bulamadık. Yazı sonbaharı bekliyoruz.
Hı hı.
Havalar biraz daha ısınsın diye. 100 burada çok. Onlar 45. Biraz daha küçük onlar. Değişik bir tür.
Evet. Şunlar çok güzel.
Bunlar da 25 TL'liklerden. Biraz tabii yapraklar şeyden, doludan etkilendi.
Hı hı. Evet. Bunlar ne kadar?
35 TL onlar.
35.
Oradaki kaktüslerden bunlar.
Evet, oradakilerden.
Şunları da alalım.
İşte.
Şöyle sarılı, kırmızılı.
Bunlarda da fiyat düştü, 100 TL.
100 TL.
Evet. Normalde 120 liraydı.
Hı hı.
120 TL'ydi. Canlı yayında 100 TL'ye sattık. Şu da benim geçen senenin ciğerlerinden.
Aa, çok güzel.
Bu 60 TL bu şekilde.
Hı. Çok güzel olmuş.
Hı hı. Geçen senenin.
Evet. Şöyle gelmişken şunlara da bakalım mı? Ben buraya geleli 2 ay oldu herhalde, değil mi? 2 ay olmuştur. 2 ay olmuştur herhalde bir önceki çekimimiz.
Herhalde 2 ay olmuştur.
Şöyle yakına alayım. Ulaşamıyorum oraya.
Aynen. <laughs> Ben de giremiyorum. Biraz o taraflara. Evet, bu da tabulüforme mi nasıl okunuyorsa.
Hmm. Aynı türü galiba.
Evet, böyle.
Bunu kaça veriyorsun?
Evet, 430 ama bakalım.
Hı.
430 dedik.
Yardımcı olurum diyorsun.
Yardımcı yani.
Hı. Bakayım, onu da çekelim.
Ne ismi bunun, böyle yazdım ben ara şey yaptım da.
Tabuliforme.
Evet.
Ne değişik isimler.
Böyle
Hı.
yapraktan üretim olmuyor bu.
Olmaz ince ya.
Aynen. Sade üst bebek veriyormuş, alttan bebek.
Bunu da görebilirsem.
Böyle bir araştırdım.
<laughs>
<laughs> Altı bilmiyorum var mı yok mu bebekleri.
Belki de vardır.
Aa evet var.
Var mı?
Şurada mı? Oy mu acaba?
Ay. Bakayım.
Bunun başka bir şey mi?
Hmm.
Altında.
O gövdeden çıkartır herhalde yavru.
Gövdede ne var mı yok mu?
Hmm.
Sonra bakacağız artık.
Artık. Alan bakar toprak değiştirirken.
Olan olmazsa artık bakalım ne kadar büyüyecek bende.
Hı.
Bebeklerini falan artık paylaşım yaparız.
Şöyle gidelim yavaş yavaş.
Aynen. Dikkat et canım.
Ellerim.
Burada da varmış bak onda.
Evet, orada da var. Orada ismi yazıyor diye ben kolay olsun diye.
Şunlar da çok güzelmiş. Bunu kaça veriyor?
O hangisi?
Şunu.
O mu? İki kafalı bir kökte mi? Üç kafalı bir kökte mi?
Üç tane.
70 olur yani onlar. Sanırım kendi üretimimiz onlar.
Hı hı. Rüzgar.
Rüzgar esiyor oradan şöyle.
Tamam, şöyle şuradan da alayım.
Aynen.
Afra.
Geçebiliyor muyum?
Ha, gidebiliyormuşuz.
Birazcık yer daraldı. Ay. Şöyle göstereceğim ama birazcık şey olmuş.
Şöyle.
Güneş görmesi lazım.
İçtim mi kahve? Onu önden çekebilseydik iyiydi ama.
Nereden?
Şu ayaklı şey sepet aranjman güzel duruyor ama burada şeyde gözükmüyor.
Sepeti mi?
Gel gel olsun ya.
Şu da ayak.
Boş ver, ağır şimdi.
Bu.
Kivileri de çekelim.
Aynen. Kedileri. Zaten birini parçaladı. Hep şey oluyor. <laughs> Çelik alıyor.
Şey, bunları veriyor musun?
Ha?
Bu kivileri veriyor musun?
Onları veriyorum. Arkadaki veriyorum. Şunu.
Bonsai.
Bonsai'm benim özel. Şunu satışta bu. Bu tulum.
Yani şu fincanı bir kere görmüştüm, sormuştum hatta. O değil mi?
Evet. <laughs> Onu
Sen mi kırdın demiştim. Hı.
yok, kırıldı o burada.
İyi olmuş ama ne güzel.
Şöyle çelik alıyor. Şu şöyle de satışlarımız var.
Hmm. Evet.
Köklü çelik. Fincanım evet güzel. O da ne desem, ben Bulgaristan maciriyim.
Ha.
Bulgaristan'dan o fincanım benim.
Ha, evet.
<laughs>
O desenler ben küçükken almıştık şeyde, pazarda satıyorlardı. Getirmişler Bulgaristan'da satıyorlardı.
Evet. Şöyle uygun fiyat var. Yine kivilerim. Yine bebek vermiş.
Hı. Ne kadar?
60 TL ama o eski fiyatta, neyse, düşünen olursa 60 TL yine verirsin.
Hı.
Bayağıdır bakmadım, bebekleri çoğalmış bunun. <laughs>
Evet. Oralarda.
Evet.
Bakalım. Şu kaktüsler satıldı mı?
Onlar satıldı.
Vay.
Aynen. Onlar akşam canlı yayında.
Canlı yayında mı sattın?
Evet.
Kaça verdin?
Onlar geçen günlerde <laughs> fiyat mı söyleyelim canlı yayında?
Merak ettim.
Onlar 750 TL bitti.
Hmm. Doğrudur yani. Var. Baksana kocaman.
Küçüklerim var. Evet. Onlar ama şey, onlar eşimin ilk kaktüsleri.
Kıydı verdi yani.
Allah bir tane kendisine bıraktı.
Hmm.
5-6 senelik onlar.
Bunlar 25'likler mi?
Evet, onlar 25'likler. Onun büyüyecekler bu şekilde.
Ha, onun küçüğüydü.
Evet. Küçük onların. Renk dikenleri gelişik. Başka şu
Bunlar kırmızı şeyli.
kırmızı.
Dikenli.
Evet, şöyle. Şunlar farklı diken yapısı.
Hmm.
Fero bunlar.
Evet.
Ondan sonra şu da çok güzel.
Hmm.
Böyle değişik diken yapısı bunlar.
Evet.
Büyüyünce böyle maşallah olacaklar.
Öyle olacak inşallah.
Aynen.
Biz burayı çekmedik değil mi üretim diye?
Orayı çekmedik.
<clears throat> Bir gösterelim. Sen onları mı gösterecektin?
Göster. Şu da farklı ya dedim.
Ha.
Bunun kaburga geçişleri çok farklı. Arasında evet morluk mu?
Ha, şu mor mor.
Dikenlerin uçlarında da morluklar var.
Hmm.
Çok değişik yani bunlar.
Evet.
Bazıları seviyordu.
Şurayı da alalım. Şu tüylüleri.
Yani oradan da üretime ayırdık ama düşünen olursa yine yardımcı oluruz biz. Hiçbir zaman müşteri demiyoruz. Sevgili dostlar diyoruz.
Evet.
Yardımcı oluyoruz.
Tesbih de varmış.
Aynen.
Şu lavli rozları vermezsin ama değil mi?
Böyle dikenli.
Sarı diken.
<laughs> Tüylü.
<laughs> Bunlar ne kadar?
Bunlar 80 TL.
80.
Bunlara da düştük yani. 80 dedim de 80'di ben yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
80 TL.
Şurada dede kaktüsler var. Pişmaniye gibi.
Evet, 80 TL. Kırmızı kırmızı. Satıldı bu akşam.
Hı hı. Çok güzel.
Rengi falan öyle olacak bunlar.
Evet.
Bak. Evet. Şöyle. Bak.
Yılan kaktüsü.
Evet.
Şunu bir alayım ya. Çok değişikmiş.
Çok değişik.
Bu ne olduğunu biliyor musun?
Adını hiç bilmiyorum onun.
Bu leş kaktüs nedir? Aa, atlas bu atlas.
Atlas.
Çok güzel ama. Evet arkadaşlar, Taylan Botanik'le iletişime geçmek isterseniz başta verdiğim Instagram adresinden kendisine ulaşabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar çiçeklerle dolu videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.